Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz atanmış olsun inşallah. Bildiğiniz üzere önümüzdeki hafta sonu E-KPSS sınavı var ve zamanımız gittikçe de azalıyor. Bu son bir haftayı istedim ki sınavda çıkma ihtimali yüksek konular ile ilgili her güne bir coğrafya denemesi yayınlayarak değerlendirelim. Sorular şimdiye kadar çıkmış ve çıkma ihtimali yüksek konulardan seçilmiştir. Umarım faydalı olur. Sizlerden ricam önce soruyu gördüğünüzde ekranı durdurun, kendiniz çözün. Sonrasında devam ettirdiğinizde açıklamayı can kulağıyla dinleyin. Çünkü biz soruyu okuyup cevabını veren bir yayın değiliz. Biz her bir soru ile ilgili onlarca bilgi verip en azından açığınızın kalmaması adına çalışan bir yayınız. Buyurun, ikinci denememize başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz. Aşağıda Türkiye'de aynı enlem üzerinde yer alan 3 farklı merkezde aynı anda güneşin gökyüzündeki konumları verilmiştir. Arkadaşlar bu sorumuz coğrafi konum üzerine sorulmuş bir sorudur ki illa bir tane gelecek. Buna göre bu 3 merkez için hangisi söylenemez? Önce grafiğe ya da şekle bakın arkadaşlar. Kafanızda bir şeyler tasarlayın. Sonra şıkları okuyun. Bu şekilde 1, 2 ve 3 nolu güneşin konumlarını görüyorsunuz. Burada öncelikle hangisi daha doğuda, hangisi daha batıda onu bir çıkartın. Sonrasında yerel saatle ilgili de sorsa, boylam farkı olarak da sorsa, en doğuda en batıda, güneş tepe noktasında daha önce batar, daha önce doğmuştur gibi soruların hepsini cevaplarsınız. Öncelikle burada neye dikkat edeceksiniz? Doğu ve batıya dikkat edin. Alt zeminde yazılanlar ters düz olabilir. Öncelikle doğudan doğmuş 3 numara, 2 ve 1 diye gidiyor. Burada 1'in daha doğuda olduğunu bilmeniz lazım. Çünkü batmaya yakın. Daha doğuda güneş daha önce doğar arkadaşlar. Dolayısıyla daha önce de batar. Burada en batıdaki noktanın 3, en doğudaki noktanın 1 olduğunu bilirseniz soru zaten %80-90 çözülmüştür. Okuyalım isterseniz hangisi söylenemez? Güneşin en geç doğduğu merkez 3'tür. Dediğimiz gibi arkadaşlar daha batıda olduğu için daha geç doğmuştur. Daha öğlen vaktine bile gelmemiş. Bir nolu merkezde gölge boyu giderek uzamaktadır. Bir nolu merkez öğlen tam tepe noktasından aşağı doğru iniyor. Dolayısıyla artık en kısa gölgesinden uzaklaşmaktadır. Doğrudur. Başlangıç meridyenine en yakın olan merkez 3'tür. Başlangıç meridyeni diyor. Arkadaşlar Türkiye değil mi burası? Bunu nereden biliyorum? Türkiye olduğu için biliyorum. Yoksa herhangi bir yer olsaydı bilemezdim. Başlangıç meridyenine yakın olduğunu nereden anlıyorum? Daha batıda olduğu için. Ülkemizin batısı başlangıç meridyenine daha yakındır. Daha batıda olduğunu nasıl anladım? Burada güneş daha geç doğmuş, ondan anladım. Çünkü daha öğlen vaktine bile gelmemiş. Güneşin en erken batacağı merkez 1'dir. Daha doğuda olduğu için ilk önce doğar, ilk önce batar. Bu bilgi baştan olduğu için ben bu soruyu daha kolay yanıtlayabiliyorum.
2 nolu merkez 1 nolu merkezin doğusunda yer alır. Hayır arkadaşlar, 2 nolu merkez 1 nolu merkezin batısında yer alır. Çünkü en doğuda ben en başta ne dedim? 1'dir dedim. Bunu bilirsek sıkıntı yaşamadan soruyu çözmüş oluruz. İkinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlarım. İzmit 30 derece doğu boylamı 40 derece kuzey enlemi üzerinde yer alır. Aşağı yukarı yerini tahmin ediyoruz. 21 Haziran günü İzmit'ten başka bir kente giden bir kişi. Dur. Hemen burada 21 Haziran'ı kafanda tasarla. 21 Haziran benim, yani Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer alan bir yerin en uzun gündüzünün olduğu bir zamandır. Yani kuzeye doğru gidildikçe gündüz uzar, gece kısalır. Güneye doğru gidildikçe de gece uzar, gündüz kısalır. Bu bilgi sizde olduğu müddetçe soru zaten çözüldü. Arkadaşlar 21 Haziran günü İzmit'ten nereye gidiyor? Bakın gittiği yerde gündüz süresinin İzmit'ten daha kısa olduğunu görüyor. Yani güneye gidecek. Çünkü 21 Haziran'da kuzeye gidildikçe gündüz uzuyordu. O zaman bu adam güneye doğru gidecek. Ayrıca öğlen vakti daha önce yaşanıyormuş. Öğlen vaktinin önce yaşanması demek daha doğuda olduğunu gösterir. Yani bu arkadaşımız hem güneye hem de doğuya doğru giderse hangi yönde ilerlemiş olacaktır? İkisini de birleştirin. Güneydoğu yönünde ilerlemiş olacaktır. Cevap Ceyhan. 3 numaralı sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi üzerinde iklimin doğrudan etkili olmadığı söylenebilir? Bakalım arkadaşlar. Akdeniz ve Ege kıyılarında seracılık faaliyeti. Seracılık güneşli gün sayısının fazla, kış ılıklığının olduğu yerdedir. Bakın direkt iklimle alaka kurdum. B. İç Anadolu'da tahıl tarımının yaygın olması. Tahıl kurak yerlerde olur. Tak, hemen iklimle alakasını kurdunuz. C. Karadeniz kıyılarında balıkçılık faaliyetlerinin yaygın olması. Şimdi her mevsimi yağışlı olan yerde balıkçılık var dersek, bazı mevsim yağışlı, bazı mevsim kurak yerde balıkçılık yapılmaz dersek saçma olur değil mi? O zaman bu bölgedeki balıkçılık faaliyetinde iklimin doğrudan etkisi yok arkadaşlarım. D. Karadeniz kıyılarında pamuk ve buğday. Zaten herhangi bir tarım ürünü söyleniyorsa %70-80 bu iklimle alakalıdır. Niye %70-80 dedin hocam? Çünkü %30'luk kısmı şuna bıraktım. Bazı tarım ürünleri var ki dağılışında iklim değil, devletin etkisi vardır. Mesela ne gibi? Anason gibi, haşhaş gibi. Bunların pek fazla bir iklim isteği yoktur. Bazıları uyuşturucu, bazıları daha kaliteli üretim yapılması, bazıları sıtma hastalığına insanları yakalandırdığı için devlet tarafından belli bölgelerde üretimi yapılır. O yüzden %30'u bıraktım. E. İç Anadolu'da bozkır bitki örtüsünün yaygın olması. Aynı tahıl gibi arkadaşlar. Bir yerde bozkır bitki örtüsü varsa demek ki karasal bir iklimdir. Eğer çayır bitki örtüsü varsa demek ki sert karasal bir iklimdir. Orman varsa Karadeniz iklimidir ya da ılıman okyanus. Maki bitki örtüsü varsa %100 Akdeniz iklimidir. Bakın hep iklimle bağlantı kurabiliyorum. Ama balıkçılıkla kuramadım, ne yalan söyleyeyim. O yüzden cevap Ceyhan.
4 numaralı sorumuz. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen yörelerin hangisinde yamaç yağışlarının oranı daha azdır? Arkadaşlar, yamaç yağışının olabilmesi için dağların kıyıya paralel uzanması lazım. Ben Karadeniz ve Akdeniz'de dağların kıyıya paralel uzandığını biliyorum. O zaman burada 2, 1, 3 ve 4 kafadan gitti. Geriye bir tane nokta kaldı. Ege. Zaten Ege bölgesinde de dağlar kıyıya dik uzanır. Dolayısıyla yamaç yağışı pek olmaz. Niye olmaz hocam? Çünkü yamaç yağışının olabilmesi için denizden gelen havanın dağa çarpması lazım. Hocam dağ var ama denize paralel uzanmamış, dik uzanmış. Yani aradan geçiyor. Aradan geçtiği için de ne olacak? Yükselip yağış bırakamayacak. O yüzden yamaç yağışları Ege kıyılarında pek olmayacak. Hocam Ege'nin bütün kıyılarında mı? Hayır. Muğla Menteşe yöresinde olabilir. Niye? Çünkü orada dağlar kıyıya paralel uzanmıştır. Yani bizim maksatımız dağların kıyıya paralel uzandığı yeri bulmak yamaç yağışı için. O yüzden bizim buradaki cevabımız 5 numara olacaktır. Diğer bir sorumuza geçelim. Yukarıda mevsimlere göre yıllık yağış dağılışı verilen grafik harita üzerinde işaretli yörelerin hangisine ait olamaz? Önce grafiğe bakın. Bakın her zaman söylüyorum. Türkiye'de Karadeniz kıyılarındaysa maksimum sonbahar. Akdeniz, Ege, Marmara Denizi kıyılarındaysa maksimum kış. Eğer ilkbahar maksimumsa iç bölgeler, yaz maksimumsa Erzurum, Kars, Ardahan. Bu bilgi sende olduğu müddetçe soru da çözüldü. Burada grafikte maksimum ne zaman? Kışın. Kışın Akdeniz iklim bölgesi olacak. Dikkat edin, Akdeniz bölgesi olacak demedim. Akdeniz iklim bölgesi olacak. Yani aradaki fark sadece Akdeniz bölgesinde aramayın. Ege kıyılarında ya da Marmara Denizi kıyılarında da arayabilirsiniz demeye getiriyorum. O zaman hangisi olamaz? Ege, Akdeniz ya da Marmara kıyısında olmayan bir nokta olacak. Dolayısıyla 5 numara benim cevabım olacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. 6. soru. Volkanizmanın etkin olduğu bir bölgede volkanizmaya bağlı olarak aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşması beklenmez? Şimdi bir yerde volkanik faaliyetler varsa ben burada dış püskürük, iç püskürük, yüzey volkanizması, derinlik volkanizması hepsini düşüneceğim arkadaşlarım. Burada kaldera ne demek? Kaldera, volkan patlaması esnasında oluşan bir çukurluk vardı. Adına biz krater diyorduk. Bakın D şıkkında var. Eğer bu birkaç defa daha patlamış ve ağzını genişletmişse ona da kaldera denir. Bu ikiyi attık. Traverten. Ya traverten nedir? Karstik bölgelerdeki bir birikim şeklidir. Havuzlardır şu Denizli, Pamukkale travertenlerini düşünürseniz. O zaman benim volkanizmayla bir alakası yok. Kuramadım. Volkan konisi, dağın tepesindeki, volkanik dağın tepesindeki huni şeklindeki kısımdan bahsediyor. Bu da var. Mağar. Mağar demek volkan dağının yamacındaki arada bir patlayan küçük çukurluklardır arkadaşlar. Yani burada cevap direktmen traverten olarak çıktı.
Diğer bir sorumuza geçelim. Aşağıdaki yer şekillerinden hangisi oluştuğu yörede arazi eğiminin az olduğunu kanıtlar? Yani arkadaşlar, arazinin eğiminin az olduğu mekanda hangi tür şekiller meydana? Genelde birikim şekilleri meydana gelir. Kırgıbayırı nedir? Akarsuların oluşturduğu bir aşınım şeklidir. Aşınım nerededir? Genelde eğimli sahalardadır. Çentik vadi dağlık, yüksek kesimlerdedir. Akarsuyun ilk çıktığı yerde görülen bir vadi şeklidir. Dev kazanı yine akarsu aşındırma şeklidir. Yüksekçe bir yerden akarsuyun düştüğü bir yerde oluşturduğu çukura denir dev kazanı. Şelale de diyebilirsiniz. Peri bacası hem akarsu hem de rüzgarların yapmış olduğu bir aşındırmadır. Menderes hem aşınım hem birikim şeklidir. Yalnız bir yerde menderes varsa anlarsın ki eğim yok ya da çok az. Çünkü menderes yılan gibi giden bir akarsudur. Bu eğimin az olduğu yerlerde kendini gösteren bir şekildir. Dolayısıyla biz menderes diyeceğiz arkadaşlarım. Diğer bir sorumuza geçelim. Aşağıda Türkiye haritası üzerinde bazı yörelerde görülen kıyı tipleri verilmiş. Tamam, güzel. Buna göre kaç numaralı yörenin kıyı tipi yanlış gösterilmiştir? Arkadaşlarım baştan söyleyelim. Türkiye'nin Karadeniz kıyı kesiminde boyuna, aynı şekilde Hatay'dan Antalya'ya kadar olan kıyı kesiminde de boyuna kıyı şekli bulunur. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve Muğla Menteşe yöresinde Riya. Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos dediğimiz kıyılarda ise limanlı. Ege kıyılarında ise enine. Antalya Körfezi ile Muğla arasındaki alanda ise dalmaçya var. Bakın bu bilgi bizde. Bu bilgi üzerinde 3 numarayla 4 numaraya dikkat eder misiniz? Hiçbir şey bilmeseniz dahi bunlardan birinin yanlış olduğunu düşünmeniz gerekiyor zaten. Burada dediğim yer yani Fethiye, Kaş, Finike kıyıları, Antalya Körfezi ile Muğla arasındaki yerde dalmaçya olur. Ama 3 numaralı yerde olmaz. Çünkü dağlar kıyıya dik uzanmış. Dalmaçyanın olabilmesi için dağların kıyıya paralel uzanması gerekmektedir. Dalmaçya nedir? Dağların kıyıya paralel uzandığı mekanda transgrasyon sonucu yani deniz seviyesindeki yükselme sonrasında en ön sıradaki dağların arasına giren deniz suyunun en ön sıradaki dağların tepe kısımlarını ada şeklinde göstermesi sonucunda zuhur eden bir kıyı şeklidir ki bu açıklamayı da yapma gereği duyduk. Diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde verilen bölge özellikleri o bölgenin nüfusunu arttırıcı bir rol oynamaz? Bakalım. Güneydoğu Anadolu bölgesinde sulamalı tarım. İnsanlar zaten oradan göç ediyor. Sulamalı tarım gelirse kendi tarlasına eker biçer. Niye gitsin ki? Bunu geçtik. Marmara bölgesinde sanayi tesislerinin çok fazla olması.
Türkiye'deki göçler genelde gelişmiş yerlerdedir ve uzun solukludur, mevsimlik değildir. Bu da sanayinin geliştiği bir yerse neden nüfusunu arttırmasın ki? C. Akdeniz bölgesinde turizm potansiyeli ve işletmelerinin fazla olması. Hiçbir şey bilmiyorsan turizmden de mi anlamıyorsun? O bölgeye gider nüfusunu arttırırsın. D. İç Anadolu bölgesinde yaz mevsiminin kurak geçmesi. Şimdi şöyle bir mantıksız bir şey konuşayım size. Bana kurak bir yer söyleyin, ben oraya gideceğim. Orada ekeceğim, biçeceğim, ne bileyim işte her türlü faaliyetimi gel. Böyle bir saçma bir şey olabilir mi ya? Kurak bir yer arar mı insan? İnsanlar zaten Türkiye'de kurak diye o bölgelerden kaçıyorlar. Ve devletimiz kurak diye zaten o bölgelere bir kalkınma projesi hamlesi getiriyor. Bakın Güneydoğu Anadolu bölgesinde GAP projesi, İç Anadolu bölgesinde KOP projesi boş yere gelmiş projeler değil. O yüzden D olmaz arkadaşlar. Edirne, Ege bölgesinde tarım alanlarının geniş ve verimli olması. Zaten ilk yerleşmeleri düşünün. Mezopotamya uygarlıkları, Nil uygarlığı, Hint uygarlığı, bunların hepsinin bulunduğu yer önce tarım arazilerinin verimli, su kaynaklarının bol olduğu yerlerdir. Bu da nüfus çeker. O zaman benim cevabım Denizli olacak arkadaşlarım. Diğer bir soru. Aşağıda Türkiye haritasında bazı beşeri bölgeler numaralarla gösterilmiş, yanlış olanı istiyor. Bakalım arkadaşlarım. 1 numara turizm bölgesi. Zaten kıyı Ege. Dersimizde anlatıyoruz bunu. Kıyı Ege'de 3T düşünün nüfusunun fazla olmasında. Tarım, ticaret, turizm. Geçtik. 2 numara Adana tarım bölgesi. Zaten burası tarım ve sanayi olarak bilinir. 3 numara Zonguldak. Tarım yok burada. Maden ve sanayi var arkadaşlar. Doğrudur. 5 numara Erzurum, Kars, Ardahan yöresi. Hayvancılık faaliyeti var. Doğrudur. 4 numara sanayi. Arkadaşım bulunduğu yere ben sanayi diyeceksem Marmara, Kıyı Ege, Adana, Antep nerede kaldı? O yüzden burada 4 numaranın sanayi olma şansı pek yok. Oraya da belki tarım ve hayvancılık diyebilirsiniz arkadaşlarım. Devam ediyoruz. 11. Türkiye'de yetiştirilen belli başlı ürünler en fazla yetiştirildiği tarım bölgeleri eşleştirilmiş. Bizden yanlışlık yapılanı soruyor. Yanlışlık yapacaksan niye soruyorsun? Şimdi zeytin, Edremit, Balıkesir, Edremit kıyıları evet doğrudur. Karpuz Diyarbakır hem de meşhurdur arkadaşlar. Elma Malatya, hayır Malatya'da kayısı. Kayısı demiş Niğde Amasya. Hayır orada elma. O zaman biz 3 ile 4'ün yerini değiştirirsek soruyu çözmüş oluruz. Zaten benden de onu istiyor. Devam. 12. Belli yerler işaretlenmiş, hangi tarım ürünüdür diye soruyor. Şimdi biz kıyas yapalım, mantık yürütelim arkadaşlar. Bu özellikle kıyı kesimde mi? Evet. Fındık demiş. Altı vermeseydi, hani Adana yöresindeki kısmı vermeseydi belki fındık diyebilirdim. Verdiği için fındık gitti. Bak yorum yapıyorum. Bilmesem bile yorum yapıyorum. Çünkü fındık sadece Türkiye'de Karadeniz ve Marmara'da görülür.
İncir. İncir diyebilmem için hani kış ılıklığı tamam lazım ama Aydın yoksa bir haritada ben niye incir diyeyim? Aydın incirde birinci. Onu da geçtim. Mısır olabilir. Çünkü mısır her mevsimi yağışlı olan yere daha çok uyum sağlamıştır. Akdeniz'de sulama yöntemiyle yetiştirilir. Arkadaşlar mısır olabilir. Dursun. Buğday içerisi yok. Bir de kıyıyı işaretlemiş. Olmaz. Zeytin. Şimdi zeytinde Akdeniz, Ege kıyılarının olması gerekirken Karadeniz'in boydan boya vermiş. Zeytin nasıl olsun? O da olmaz. Yani cevabım benim burada en mantıklı gelen mısır olacaktır. Diğer bir soru 13. Mersin Akkuyu'da Rus ortaklığıyla, Sinop'ta Japon ortaklığıyla yürütülen enerji santrali çalışmaları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Mersin Akkuyu nükleer güç santrali doğal gaz mı, biyokütle mi, jeotermal mi, rüzgar mı, nükleer enerji mi? Arkadaşlar burada nükleer enerji kuruyoruz. Uranyum ve toryumla ilgili olarak burada nükleer enerji kuruyoruz. İnşallah da 2023'ün sonuna doğru birkaç türbünün açılacağı söyleniyor. Devletimiz için, vatanımız için büyük bir enerji kaynağıdır. İnşallah da açılır. Cevabımız nükleer enerji olacak. Diğer bir soru. Yukarıda verilen doğal kaynaklardan hangileri Türkiye'nin önemini daha fazla arttırmaktadır? Ben bu soruyu size hangileri Türkiye'de yeterli miktarda var desem de olur. Kükürt. Arkadaşlar kükürt bir gübre yapımında kullanılan bir maden. Dolayısıyla Türkiye'de kükürt ve fosfat pek yok. Biz bunu dışarıdan alırız. O zaman yeterliliği yok. Kükürtü attım. Bor, dünyada birincisin. Krom, en çok sattığın ürünlerin başında geliyor. Toryum, Hindistan'dan sonra biz ikinciyiz. Toryum kaynaklarımız zengin Eskişehir civarında arkadaşlarım. O zaman ben 2, 3 ve 4'ü alırsam sıkıntı ortadan kalkmış olur. 15. Aşağıdakilerden hangisi ticareti olumsuz yönde etkileyen faktörlerden birisidir? Üretimin fazla olması, ticaretin genel kuralı arkadaşlar, olumlu etkiler. Yerleşmelerin dağınık ve birbirinden uzak olması beni zorlar. Çünkü aradaki ulaşım faaliyeti ne yapacaktır? Ürünün değerini daha da arttıracaktır. Yani 5 liraya satacakken 15-20 lira olacaktır günümüzde yaşadığımız gibi. Bu beni olumsuz yönde etkiler. Yani ben niye pahalıya satayım? Ucuza satarsam daha çok satar, daha çok kazanırım. Sürümden kazanma gibi düşünün. Nüfusun fazla olması arz talep dengesidir. Mutlaka lazım. Tüketim varsa zaten üretim de olacak. Bu da etkilidir. Ulaşım koşulları en etkili olan faktörlerin başındadır. Dolayısıyla benim cevabım Bursa olacak arkadaşlarım. Diğer bir sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri organize sanayi bölgelerinin kuruluş amaçları arasında yer alır? Yer alır diyor arkadaşlarım, dikkat edin. Sanayide istihdam edilen nüfus oranının arttırılması. Nüfusu sanayi bölgelerini arttırmak için organize sanayi kurulmaz. Önce organize sanayi kurulur, ondan sonra nüfus artar. Yani sebep sonuç ilişkisini düşünelim.
Düzenli kentleşmenin sağlanması. Belli bir yerde toplarsanız organize sanayiyi, dağıtmazsanız düzenli bir kentleşme olabilir. Bu mantıklıdır, bunu alalım. İmalat sanayisinde türlerin belli bir plan dahilinde geliştirilmesi. Zaten amacım düzenli kentleşme ise bu da ona girmez mi arkadaşım? Bunu da alalım. Vasıfsız iş gücüne vasıf kazandırılması. Bunun yeri burası değildir. Üniversitelerimiz vardır, mühendislik fakülteleri vardır. Her türlü şeyi orada öğrenir. Dolayısıyla bunu almayacağız. 2 ve 3 benim cevabım olacak arkadaşlarım. Diğer bir soru. Türkiye'de konut yapımında kullanılan taşlar bölgelerin jeolojik yapısına bağlı olarak değişir. Buna göre Ürgüp, Göreme, Nevşehir yörelerinin hemen duralım ve kafamızda düşünelim. Ürgüp, Göreme, Nevşehir, Avanos, Üçhisar. Ya bu bölge Kapadokya bölgesi değil mi? Hatta dünyada en çok bizde olan bu peri bacalarının olduğu yer değil mi? Peri bacalarının tepesindeki taşın bazalt, gövdesindeki kayacın tüf olduğunu bilmiyor muyuz? Bunlar bir iki saniyede kafanızdan geçmesi gereken bilgiler arkadaşlarım. Soruda zaman kaybı yapmamanız için bunlar çok önemli. Bu bölgedeki konutlarda o zaman yapı malzemesi olarak ne kullanılması gerekir? Tüf. Diğerlerini boş geçin gitsin. Kalker kimyasal bir kayaç, jips hakeza aynı. Kum taşı fiziksel bir kayaç. Mermer başkalaşım kayacıdır. Kalkerin başkalaşmasıyla oluşmuştur. Devam ediyoruz. 17. sorumuza geliyoruz. 18'e. Bir tarım metodu hakkında şu bilgiler verilmiş. Arkadaşlar iki tane tarım metodumuz var. Kafadan bunu düşünelim. İntansif, ekstansif. Yani iyi bir yöntem, kötü bir yöntem. Bakalım. Verimi arttırmak için sulama, gübreleme, ilaçlama, kaliteli tohum. İntansiften bahsediyor, dikkat edin. Yani iyi bir tarım. Doğal koşullara bağımlılığı yok. Verimde ve üretimde dalgalanmalar az. Çünkü sulama var. Suyun olmadığı yerlerde iklime bağımlıysa dalgalanma fazla olur. Akdeniz, Ege kıyılarında yapılan seracılık faaliyetini örnek vermiş. Arkadaşlar iyi bir yöntem, modern bir yöntem, intansif diye bilinir. Bilginiz olsun. Diğerlerini hemen kısaca açıklayayım. Nadas kuru tarım yöntemidir. Karasal iklim bölgelerinde tarlanın bir yıl ekilip bir yıl dinlendirilmesi faaliyetidir. Ekstansif kötü tarım yöntemidir. Sulama yoktur, gübreleme yoktur, iklime bağımlısınızdır. Üretilen ürünlerde yıllar itibariyle dalgalanma yaşanır. Polikültür, yani bir polikültür var, bir de monokültür var. Mono tek bir ürünün ekilmesi, poli birden fazla ürünün bir yerde ekilmesi demektir. Plantasyon Türkiye'de olmayan bir tarım sistemidir. Çok geniş düzlüklerde yapılan tek tip tarım anlamına gelir. İntansif de zaten yukarıda açıklaması verildi arkadaşlarım. Cevabımız intansif olacak. Evet arkadaşlarım. Sorularımız burada bitiyor çünkü 18 tane soru sorulacak size. İnşallah da bir tane bile yanlışınız çıkmaz. Full yaptıysanız helal olsun. 1-4 arası yanlışınız varsa birazcık tekrar lazım. 5 ve daha fazlaysa oturun, iyi bir şekilde düşünün, çok iyi bilen biriyle beraber tekrardan çalışın. Allah'a emanet olun, yorum yazmayı unutmayın. 3. videoda, 3. denemede yarın görüşmek üzere. Hayırlı günler arkadaşlarım.